Yeni Çağ yazarı Arslan Tekin'den dikkat çeken yazı. İşte ilgili yazının tamamı, tek bir yüzükten, saraydaki saltanata. Kemal Kılıçdaroğlu, genel başkanlığı kaybetmeyi Bülent Ecevit'in kavramlaştırdığı dün izah ettim ifadeyle söylersek içine sindiremedi, kaybına sebepler aradı ve buldu. T yirmi dörtte yayınlanan savunma yazısının tarihi beş Mayıs iki bin yirmi dört. Başlığı, tek bir yüzükten, saraydaki saltanata. Yazının girişinde, kıymetli dostlar, bu yazımda sizlere, Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl bir bela ile karşı karşıya olduğunu on maddelik bir yazıyla anlatmaya çalışacağım diyor. Kılıçdaroğlu, Alevi kimliğiyle öne çıkartılmıştır. Recep Tayyip Erdoğan, bu kimliği kullanmış, Kılıçdaroğlu'nun hareket alanını daraltmak istemiştir. Bunlara girmeyeceğim, daha önce yazdık. Kılıçdaroğlu milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaştığı bir zamanda, Erdoğan'ın kimlik üzerinden yürüyebileceği hesabıyla olsa gerek, samimiyetini ortaya koymak istemiş, on dokuz Haziran iki bin yirmi üçte akşam mutat videosundan birini yayınlayarak, Alevi olduğunu açıklamış, ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var, kul hakkı yemem, harama, beytülmale el uzatmam demişti. Tartışmaya meydan vermemek için kimliğini tarif etmesi gerekiyordu. Kendi anlattıkları dışında kimse ona yafta vuramayacaktı. Partinin adı, Halksa. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı sırasında C H P'nin oylarının yüzde yirmi dört yirmi beşlerde seyretmesine takılıp kalınmamalı. Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde kırk sekiz oy alması, kimliğini çok çok aşmıştır. Ve geçmişte Erdoğan'ın çok üzerine gittiği o kimliğe rağmen, bu kadar oy almışsa, bunun üzerinde durmak gerektiğini kaç defa yazdım. Kılıçdaroğlu on üç yıl yüz yetmiş gün süren genel başkanlığında, kimlikler üzerinde yürümemiş, herkesi bir arada görmek istemiştir. Onun için, helalleşme seanslarına başlamıştır. Helalleşme deyince, helalleşecekleriyle daha öncelerde muarazalı, tavırlı olduğunu da dolaydan açıklamış oluyordu. Türkiye bir bütündür. Partinin adı, Halksa, Türkiye'de yaşayan herkes anayasa çizgisinde korunur ve kollanır. Demokratik yönetimden çıktı. Kılıçdaroğlu, tek bir yüzükten, saraydaki saltanata başlıklı, savunma makalesinde mevcut iktidar için çok ağır ifadeler kullanıyor. Yazının daha ikinci paragrafında demokratik yönetimden çıktığımızı açıkça söylüyor. Son yıllarda, güç zehirler, mutlak güç mutlaka zehirler cümlesi en çok tekrarlanan cümlelerden biridir. Mutlak zehirlenmeyi ve yozlaşmayı getiren güç odağının oluşmaması için demokrasiyle yönetilmeye ihtiyacımız var. Yüz yıl önce bütün saray düzenini yıkan, bizi teba olmaktan çıkarıp birey ve millet olabilmek için, eşi benzeri görülmemiş bir savaş veren ulusumuz, bugün yine ciddi bir tehlikeye karşı karşıyadır. Kılıçdaroğlu makalesinde, tek adam yönetimini kastederek, saray kavramını öne çıkarıyor, Cumhuriyetle birlikte, saraylar gitmiş, genç cumhuriyetin kalbi, aklı, bilimi ve mütevazılığı önceleyen, Çankaya Köşkü'nde atmaya başlamıştı.
Erdoğan'a kadar bütün cumhurbaşkanları Çankaya Köşkü'nde görev yaptılar. Ancak Erdoğan, Çankaya Köşkü'nü küçümsemiş, otokratik rejimle birlikte saraydan Türkiye'yi yönetmeye başlamıştı. O kadar ki kendisini devlet yönetiminde tek otorite olarak görmüş ve bunu geniş kitlelere benimsetmek için de çaba harcamıştı. Anayasa değişikliği ile birlikte amacına büyük ölçüde ulaşmış, sadece yürütme organını değil, yasama ve yargı organını da kontrol eder noktaya gelmişti. Böylece AK Parti zamanla baasçı bir partiye dönüşmüş ve Erdoğan artık ben devletim devlet benim deme noktasına gelmişti. Bunu bugün Erdoğan ve çevresi değişik şekillerde dillendirmekten çekinmiyorlar. Kılıçdaroğlu, halen var olanı Mişli geçmiş zaman hikayesiyle anlatıyor. Neticede tek adam yönetimine mahkum edildik, diyor. Aktör, derken, Kılıçdaroğlu, bugün saray deyince aklımıza ne geliyor ara başlığı altında kurduğu cümleler çok ağır. Bir kişiye teslim edilen devlette, yozlaşmayı, çürümeyi, adam kayırmacılığını, sorumsuzluğu, yalancılığı, israfı hepsini görüyoruz. Daha acı olanı ise bu ortamı oluşturan aktörlerin sarayda ve onun oluşturduğu bürokraside de itibar görmesi. Açıkça söylemek gerekiyorsa bu, ahlaksızlığın devlet katında kurumsallaşması demektir. Biliyorum bazı okurlar bu eleştiriyi çok sert bulabilirler. Ama maalesef gerçekler acıdır ve o gerçekleri unutmak gibi, kabullenmek gibi bir lüksümüz de yoktur. Geçmişten beri bildiğimiz tenkitler. Burada iki kelime üzerinde duracağım, aktör ve lüks. Aktör kelimesi her zaman kullanıldı ama yakın zamanda çok sık kullanılıyor. Hemen her şey bir aktöre bağlanıyor. Aktör, tiyatro ve sinemada erkek oyuncu dışında, yapılan bir işin faili, önde gelen isim olarak Türkçemizde yer etmiştir. Aktöre, fail olarak Osmanlı dönemi metinlerinde de rastladım. Bir örnek, şurada bir vakanın, ötede bu vekaiin aktörleri olan eşhas ve mürettebatının. Eşhas, şahıslar, kişiler. Bu cümle resimli kitap dergisinde, Bedi Nuri imzasıyla, Napolyon nerede vefat etti başlıklı, Arapça ve Farsça kelime ve tamlamaların fazla yer tuttuğu bir makalede geçer. Aktör, bu dergide tiyatro oyuncusu olarak sık kullanılan bir kelimedir ayrıca. Lüks, hangi manada? Lüks kelimesi olur olmaz yerde kullanılıyor. Yukarıda alıntımızda da, o gerçekleri unutmak gibi, kabullenmek gibi bir lüksümüz de yoktur cümlesi geçiyor. Siyasilerimizin olur olmaz yerde sık kullandıkları lüks, çok kişinin aklına takılıyor. Tanıl Bora, lüksümüz yok, başlıklı yazısında Erdoğan'dan örneklerle, ifadenin ne kadar yersiz kullanıldığını ortaya koyuyor. Yazıda, lüksün tarifini de veriyor. Sözlük, giyimde, eşyada, harcamada aşırı gitme, gösteriş, şatafat, ihtiyaç dışı veya fazlası olan, aşırı, fazla diye tanımlıyor lüksü. Batı dillerinden gelen kelimenin Latince kökenindeki luxus da benzer anlamlar taşıyor. Ama ilk başta toprakta ve bitkilerde bolluk, verimlilik, yani bereket anlamına gelirmiş. Kılıçdaroğlu, tek adam, iktidarını on maddede tenkit ettiğini başta belirtmişti.
onuncu maddede, lüks kelimesi geçiyor. Burada kelime yerini buluyor. Saray, açıkça ifade edelim ki, aklı, bilgiyi, hoşgörüyü, alçak gönüllülüğü değil, lüksü, şatafatı, israfı ve kuralsızlığı ilke edinmiş bir anlayışın merkezine dönüşmüştür. Kemal Kılıçdaroğlu, kendisini rahatlatmak için, kimle kimlerle nasıl mücadele ettiğini, nelerle karşılaştığını gösterme ihtiyacı duyuyor. Açıklamalarının muhtemelen arkası gelecektir.